Merhaba sevgili dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Nasıl geçti hafta sonunuz? İnşallah her şey gönlünüzce olmuştur, güzel olmuştur. Sıcaklar, güzellikler, her şey sizleri bulsun diyelim. Videomuza başlamadan önce de hemen şu sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hep beraber desteklerle büyüyelim, gelişelim, güzelleşelim. Valla bu hafta böyle genel olarak sohbet, muhabbet tarzı bir video çekmek istiyorum. Sizlerle gelişmeleri, dükkanımızda neler oluyor, canlılarımız ne durumda, bunlar hakkında. Arada aklıma geldikçe işte yine bilgiler, balık bakımıyla alakalı, ne bileyim dükkanımızdaki yaptığımız değişikliklerle alakalı olacak her gelişmeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu haftaki videomuz böyle olsun. Hatta cumartesi videosu nasıl olur, yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Küçük bir kaçamak yapacağım nasipse. Belki gittiğimiz yerde farklılıklar yakalarız, farklı şeyler çekeriz. Onları da sizlerle adım adım paylaşırız. Yunus cikletlerde durum gayet güzel. Ama kuluçkaya attığımız yavrularla alakalı maalesef sıkıntımız var. Yumurtalarımızın birçoğu mantarlaşmıştı. Şu an yüzmeye başlayan yavrular yok değil, aralarında var. Gece şöyle göstereyim. Şu hava motoruna T atmıştık ya arkadaşlar. Şunlardan biri çıkmış. Gene bile çok sağlam değil. Ben emaneten taktım. Ama yumurtalarımızın birçoğunun mantarlaşmasına sebep olmuş. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Burada yaşayan iki tane yavrumuz var. Geri kalan hepsi mantarlaşmış durumda. Buraya nasıl müdahale edeceğiz derseniz hava motoruyla, daha doğrusu hava hortumuyla böyle bir hemen dip çekimi gibi yapacağız buradan. Sistemden mantarlaşmış olan yumurtaları uzaklaştıracağız. Yapmadan önce sizler de görün istedim, böyle bir durumda ne yapabiliriz, ne olur, bunu izlemenizi istedim. Akvaryumun üstünde görüyorsunuz bol miktarda yem var şu an. Bunlar ne derseniz kurutulmuş artemia girdim bunlara. Yani daha doğrusu şöyle, hani bu bir kabuksuz artemia var. Bir de kurutulmuş artemia var. Kurutulmuş artemia çıkmış olan artemia'yı kurutuluyor. Yetişkin iri boyda artemia, yani yumurtanın ilk çıktığı andaki değil. Büyümüş boydaki artemia'nın kurutulmuşu böyle iri balıklarda kullanabileceğimiz yemler. Şuradan bu akvaryumumuz yansıma yapıyor ışıkları. Şunu da kapatayım. En azından çekimimiz daha da güzelleşsin.
Burada durumlarımız gayet güzel. Keyifli aslında bakacak olursanız. Çünkü balıklarımız düzenli olarak beslenmekte. Düzenli beslenmenin biliyorsunuz ki balıklarda çok ama çok büyük faydası var. Bu akvaryumlarda daha hiç su değişimi yapmadık. Hemen hemen kuralı biz buraya ne oldu? 3 hafta falan oldu. Artık burada da küçükten bir su değişimi, böyle bir %20'lik, %25'lik bir su değişimi yapsak hiç fena olmayacak. Yemlerini yedikten sonra bu akvaryumlarda bir genel temizlik yapalım. Taze suyun da balıkların üremesine çok faydası vardır. Hem gelişimine hem üremesine büyük destek sağlarlar. Bunu da unutmayın. Baktığımız balıkların form kaybetmeden büyürken özellikle güzel form kazanmalarında çok büyük faydası vardır. Taze su hayattır kısacası arkadaşlar. Yani genel olarak bunu hiçbirimiz ihmal etmeyelim ki balıklarımızın sağlığı, keyifleri her zaman yerinde olsun. Su değişimi yaparken biliyorsunuz birçok kez anlattım. Önemli faktörler var. Bu faktörlerden en büyüğü dinlenmiş su elde edebilmek, dinlenmiş suyu kullanabilmek. Bu bizim için çok önemli. Bunu da göz ardı etmeyin. Onun için tankınıza uygun hacimlerde kenarda su dinlendirmeye çalışın. Bunun faydasını mutlaka ama mutlaka göreceksiniz. Brikardilerde durum ne dersek, ben yine şöyle bir yere oturayım. Brikardilere geçelim. Aynı artemiyalardan bunları da verdim. Ama aynı zamanda zaten çıkarttığımız artemiyayı da besleme olarak kullanıyoruz. Genel olarak çiftler bu kayanın arasında, çiftimiz bu kayanın arasına takılıyor. Erkek zaten farkındaysanız o bölmeye giriyor çıkıyor. Gayet keyifli bir durumdalar. Gün içinde izlemek çok hoşuma gidiyor benim buradaki davranışlarını, hareketlerini. Bildiğiniz aynı kayalık balığı kayaların içerisinde kendilerine yuva yapıp burada günlerini geçiriyorlar. Beslenme saatlerinde dışarı çıkıyorlar. Beslenmelerini yapıyorlar. Kendi bölgelerine diğer balıklar yanaştığında ortalık karıştırıyorlar. Saldırıyorlar. Buranın sadece bir de aydınlatmasını değiştirmek istiyorum. Buraya bir aydınlatma ayarlamamız lazım. Bu katın aydınlatması çok yeterli değil. Bir tane floresan var normalde. O da muhtemelen ömrünü tüketmiş durumda. Yeteri kadar kuvvetli bir ışık vermemekte. Buraya bitki akvaryumda kullandığımız balıkların rengini gösteren lamba vardı ya. Onu buraya aktarıp burada bir deneyebiliriz. Hatta siz bunları izlerken ben onu 2 saniyede söküp geleyim. Hemen takalım.
Şimdi ben lambayı söktüm geldim. Orada tabii videoyu duraklattım. Müşterim geldi falan derken bayağı vakit geçti. Ki zaten iyi ki de öyle olmuş. Lamba led olduğu için alüminyum soğutması çok çok ama çok ısınmıştı. Şu an yanan lambayı görüyorsunuz. Şu an yanan kendi floresanı. Ben üstüne hemen bizim yeni koyduğumuz lambayı takıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu an modları bunlar arkadaşlar. Biraz uzaktan geliyor olabilir sesim. Yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Akvaryumun arkasından ulaşıyorum. 4 farklı, 3 farklı renk alternatifi var. Bu renkleri de kendi içinde kısıp açabiliyoruz. Şu anki gördüğünüz tamamen akvaryumun kendi lambası. Kapatalım. Ve aydınlatmamızı açtığımızda içerisi muhteşem renklere bürünüyor. Bu renk balıkları en güzel görebileceğimiz renk bence. Gayet de keyifli ve güzel olmakta. Renk çok değişti. Çok da keyifli oldu. Nasıl montajladığımı soracak olursanız da lambamız bu şekilde. Şimdi şöyle yansımalarını görüyorsunuz. Yanan renkler böyle kayaların falan renklerini, desenlerini çok ortaya çıkarttı. İçine girecek yeni balıklarımızın renklerini bence muhteşem gösterecektir. Balıklarımız da bakalım tabii ne kadar kendilerini belli edecekler. Ama şimdiden yanaklardaki neon turuncu kısımları görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde parlamaya başladılar. Bu lambanın en büyük özelliği böyle bu tarz balıkların fosforik olan kısımlarının daha ortaya çıkmasını sağlaması. Ben çok memnunum açıkçası. Vallahi isteyen arkadaşlar olursa da iletişim kurarlarsa yardımcı olmaya çalışırım bu lambalar konusunda da.
Vallahi bu akvaryum aydınlıktı ama şu an burası cam gibi oldu ya maşallah. Bu lambalardan birkaç tane daha alıp bütün akvaryumlarımıza yapmamız gerekiyor. Gerçekten pazarlama konusunda ürünü, akvaryumu, gösterişi, görseli konusunda çok ama çok önemli bence. Çünkü ayrı bir hava ve görsellik katıyor. Şimdi ne yapalım? Şimdi şu kısmı bir temizleyelim sizde. Bakın nasıl halledeceğiz. 2 saniyelik iş, hep beraber yapalım. Hemen hava hortumu sayesinde küçük bir dip çekimi yaptım. Dip çekiminde mantarlaşan yumurtalarımız ve içinde 2 tane serbest yüzüşe neredeyse geçmiş olan, şu an yansımadan çok gözükmese de evet şu an karşımızda yumurta keseleri duran 2 tane yavrumuzu kendi başlarına bıraktık. Hemen yapacağımız iş gene aynı, basit ve kolay. Aparatımızı kapatıyoruz. Akvaryumumuzun içine bırakıyoruz. İçindeki havayı dışarı attıktan sonra da hava motorunun çıkışını tekrar bağlıyoruz. Şimdi normalde 5 yavrumuz yaşıyordu ama hava motorunun dediğim gibi çıkmasıyla birlikte çok hızlı bir şekilde içeride mantarlaşma canlı yavrulara da bulaştı. Onların sonucu da elimizdeki yavruların bir kısmı maalesef ki kaybettik. Şöyle kapağını tekrar kapatayım. Gözüksün. Yavrularımızın 2 tanesi yaşıyor. İnşallah çok daha sağlıklı bir üreme zaman içerisinde karşımıza çıkacak. Birçok da yavrumuz alacaktır diye tahmin ediyorum ben. Çünkü balıklarımızın görselleri, bakımları, damızlık durumları gayet keyifleri yerinde. Bunlar da karşılığını bize vereceklerdir. Buradaki yavrularımıza döndüğümüzde artık hani boylar gözle görülür bir şekilde rahatça seçilebilir şekilde büyüdüler. Bir 15 gün sonra, 20 gün sonra muhtemelen artık yeni akvaryumlarına, hatta yukarıdaki setin içine bile karışabilirler diye tahmin ediyorum. Bu biraz beslenmeyle de alakalı. Beslenme demişken de yine daha dağılmamış. Hadi bunu da beraber dağıtalım elimizde. Yavrulara kurutulmuş tubiflex vermiştim. Şöyle tek elle biraz zor oluyor. Şu camı alayım en azından. Bu harcamını uzaklaştıralım.
Böyle afiyetle yesinler. Kalanları da şuradaki balıklarımıza verelim. Onlar da güzel güzel tüketsinler. Şimdi kurutulmuş tubiflex'i bu arkadaşlara ilk defa verdim. Şu an ne olduğunu tam bilmiyorlar ama bilmeseler de hepsi bir yem telaşına, yeme telaşına giriştiler. Şöyle ışıkları kapattım, geldim yine yansımamız daha az olsun diye. Artemia'mız zaten çıkıyor. Düzenli Artemia ile besliyoruz, büyütüyoruz. Burada hiç firemiz yok maşallah. Bir ilk buraya aktardığımızda bir ya da iki tane ölüm yaşadık. Geri kalan bir şekilde ölümle alakalı bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Buradan da yine bir %20 su değişimi yapalım. Her hafta bunu yapmaya özen gösteriyorum. Az önce de anlattığım gibi ne kadar düzenli, kaliteli su değişimi o kadar yüksek büyüme hızı ve verim. Zaten görüyorsunuz balıkların zaten kilo durumlarını görüyorsunuz. Gözle görünür bir şekilde tombikler. Bu da yeterli besini aldıklarını, yeterince gelişim gösterdiklerini gösteriyor. Diğer türlü balıklarımız aç olsalardı karın içi çöküntüler, kilo ile alakalı problemler ve sık sık ölümler yaşardık. Şu an böyle vallahi içeride bir tubiflex curcunası devam etmekte. Bu da onların gelişimini en güzel şekilde etkilemekte. Biz görevimizi yapalım değil mi dostlar? Yani sizler de bu görevlerinizden asla ama asla üşenmeyin. Şimdi ne yaparsak yapalım vallahi canlar, bunlara dikkat etmek bizim boynumuzun borcu diyelim. Yani en basitinden en sonuna artık nasıl algılarsınız, nasıl görmek istiyorsanız öyle. Bunlara bakmak bizim görevimiz. Biz de bakarken zevkle bakıyoruz, keyif alıyoruz. Şu balıkların verdiği huzur dünya üstünde herhalde hiçbir şeyde yok. Ben hemen şöyle bir hortumumuzu sallandırdım bu arada. Sallandırdığımız hortum. Hani normalde böyle kumu da hareketlendirerek çekmek çok daha güzel olacaktır. Ama bu değişimde sadece su değişimi yapacağım. Kumdan malzemeleri atmayı, işte dip çekimi yaparken şu dipteki pislikleri atmayı yapmayacağım. Neden dersen yapmayacaksın. Vallahi parçamı bulamadım. Normalde yapmak istiyordum ama parçayı bulamadığım için böyle olacak. Parçayı bulduktan sonra artık kumla alakalı bir çekim işlemi, kumu tarayarak yapacağım bir çekim işlemine devam edeceğim. Hatta o biraz suyu çekerken ben aramaya devam edeyim. Bulursam kumu da havalandırarak bir çekim yapmaya devam ederiz.
Ama ortalama şöyle şu seviyelere kadar suyumuzu azaltacağız arkadaşlar. Zaten buharlaşan cam buradan görüyorsunuzdur. Sump kısmından gidiyor. Akvaryumumuzun camından, ana kısmından eksilmiyor. Buharlaşan camın suyun yok olduğu kısım sump kısmımız. Bu da camdaki kireç lekelerinin mümkün mertebe sadece sump kısmında olmasını sağlıyor. Su seviyesi görsel olan kısımda asla azalmıyor. Uzun uğraşlar sonucu, uzun aramalar sonucu ben dip çekim sifonumuzun, daha doğrusu parçamızı buldum. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Böyle küçük küçük kumu karıştırarak kumda bulunan amonyağı uzaklaştırmak, kaba pisliği alıp atmak, kumumuzu havalandırmak. Bu arada da su değişimi yapmak. Bakın kumun üstündeki gördüğünüz gibi gözle göremeyen, şimdi kumumuz çok kırçıllı olduğu için gözle göremediğimiz dışkıları da sistemden uzaklaştırıyoruz. Hortumunu bıraksaydık sadece su değişimi yapmış olurduk. Normalde bu pisliklerin burada kalmaması gerekiyor. Bu akıntımızın yeterli seviyede olmadığının da bir göstergesi. Bunu zaten daha evvel de konuşmuştum sizde. Bir yeni kafa motorunu denk geldiğinde bir toptancımıza gittiğimizde ilk fırsatta yenileyip daha güzelini ve gelişmişini, daha kuvvetlisini akvaryumumuza ekleyeceğiz. Böyle böyle akvaryumumuzun ulaşabildiğimiz her noktasındaki kumu bir alt üst ederek dip çekiminin temizliğini bitirmiş olacağız. Sonrasında da kenarda duran dinlenmiş suyumuzdan, taze suyumuzdan sistemimize ilave edeceğiz. Tek yapmamız gereken işlem bu. Yani çok zor bir yanı yok arkadaşlar. Yani akvaryumlarınızda ne boy olursa olsun bu işlemi yapmaya özen gösterin, ihmal etmeyin. Siz de zevkini zaten çok daha fazla yaşayacaksınızdır. Önemli olan kısmı, en zor kısmı hatta benim gözümde sadece yapılan bu işlem. Şimdi birçok arkadaşımız bütün akvaryumları boşaltıyor, baştan aşağı yıkıyor, temizliyor. Akvaryumu bir türlü hiçbir şekilde düzen tutmuyor. Yani gayet normal. Olan düzeni bozmadan güzel güzel dip çekimi yapmaya özen gösterin. Böyle böyle ben bütün akvaryumun zeminini baştan sona tek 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 temizledim. Şimdi birazcık daha suyun boşalmasını bekliyorum.
Şöyle süngerimizin yarısına kadar, hatta süngerin altına kadar geldiğinde bizim için gayet yeterli olacaktır. Güzel bir oranda su değişimi yapmış oluruz. Tazecik de sularını vermiş oluruz. Bütün zemini temizledik. Kumun içerisindeki atıkları akvaryumumuzdan uzaklaştırdık. Nitratı, nitrati şöyle şöyle kumu karıştırarak sistemimizden dışarı attık inşallah. Bu akvaryumumuz için görevimiz burada bitti. Bundan sonrası artık su dolumu. İşimizin bitmesiyle de hemen dinlenmiş suyumuzu sistemimize dahil etmeye başladık. Şimdi akvaryumumuz dolacak. Sump kısmımız zaten doldu. Onu da fişini takalım. Motorumuz çok durgun kalmasın. Hemen devreye girsin. Tek elle biraz zor oluyor tabii. Şöyle destekleyeyim de. Hemen o. Gördüğünüz gibi zaten çok az su geri döndürüyor. İstediğimiz ayarda değil. Akvaryumumuz dolsun. Bir tek şuradaki kayamız yıkıldı. Onu bir o şekle sokarız. Akvaryumumuz olduktan sonra da yapabiliriz onu. Bu akvaryumla da işimiz bitmiş olsun. Ben bu arada bitkili akvaryumda da dün dip çekimi yaptım. Burada da yaklaşık bir aydır falan hiçbir şekilde el sürmüyorduk. Dip çekimi yapmıyordum. Bir ay sonunda bu akvaryumumuzda da dip çekimi yaptım. Amazon hançerlerini görüyorsunuz. Gerçi çok yansıma var ama şu an akvaryumumuzda, bitkilerimizde, Amazon hançerlerimizde yer kalmadı. İlk kurduğumuzdan bu ana kadar içinden onlarca yeni kök, onlarca yeni yaprak, büyüyen yapraklar ve uzunluklar. Bu 50 santim, 55 santimdeki su yüksekliği bu bile bu bitkiler için artık yeterli değil. 1 metreye 1,5 metrelik akvaryuma koysak bu Amazon türü 1 metre 1,5 metre yapraklarını yukarı doğru çıkartır. Güzel bir saklanma alanı. Şurada bakın bu siyah yosunlar var. Bu geldikleri akvaryumdan beri var üstlerinde. Otocinclusları hatırlarsanız otocinclusları bunlara koysak bunlardan kurtuluruz. Bunları afiyetle yerler. Ama bu akvaryuma da herhalde 20-30 tane falan otocinclus lazım ki bu düzeni sağlasınlar. O yüzden dolayı bir de biraz maliyetli balıklar. Burada çok fazla onlara niyetimiz yok.
Bingolarımızın keyifleri yerinde. Ama bir üremede bir durgunluk var. Yeni alttan yetişen dişileri bekliyoruz. Erkekler de fena boyda değiller aslında. Gebelik belirtisi hemen hemen bütün dişilerde var. Ama yeni taze yavru hiçbir şekilde yok. Burada bir üreme sıkıntısı var. Vatozlar için de aynı şey geçerli. Karnı yumurta dolu vatozlarımız var. Onlar da hiçbir şekilde yumurta dökmüyorlar. Aslında ortam tam aradıkları gibi. Her şey yerli yerinde ama bir sıkıntı var. Bakalım onu da elbet çözeceğiz. Şimdi high-tech akvaryumumuza bir dönelim. Burada durum tam istediğim gibi. Artık hızlı gelişim başladı. Otocincluslar hiçbir şekilde en ufak bir yosun dahi yaşatmıyorlar. Özellikle o bizim başlangıçta yaşadığımız yosun problemini çok iyi hatırlıyorsunuz. Sakal yosununa benzeyen o yosunlardan akvaryumumuzun içinde artık en ufak bir küçük parça bile yok. Otocincluslar görevlerini yerine getiriyorlar. Karartmanın da tabii ki anlatmıştım size, etkisi çok büyük. Ama kalan parçalar vardı. Ben gözle çok rahat bir şekilde görebiliyordum. Normalde zaten günde 6 saat yanan ışıkla o yosunlar ertesi güne her tarafa yayılmış oluyorlardı. Şu an yosun yok. Hatta besleme yapmaya bile başladım otocincluslar için akvaryumumuza. Ne verdin derseniz, geçen şu vatoz yeminden Nova Pleco'dan verdim farklı olsun diye. Ara ara da zaten yine başka başka yemlerimizden de giriyorum yosun ağırlıklı besinler olarak. Bir de esas balıklarımız geldiğinde zaten ekstradan onlara da özel yemleme yapma ihtiyacımız olmayacak. Akvaryumda bitki gelişimiyle beraber gözle göremeyeceğimiz yosunları tüketecekler. Ekstra gireceğimiz gıdalar yüzünden akvaryumumuzda tekrar yeniden bir düzen oturma evresi olacak gibi düşünün. O gelişimle beraber yosunları onlar tüketecekler. Bol bol yiyecek bulacaklardır kendilerine. Monte Carlo'lar artık baya baya keyiflendi. Bakın arkadaşlar, hepsi kendilerini kenarlara attılar. İlk diktiğimiz kısımlardaki yoğun öbekler büyüdü. Kayanın kenarında olan Monte Carlo artık kayanın üstüne falan çıktı. Bu kayalar falan muhtemelen belli bir süre sonra gözükmemeye başlayacak. Yaz sezonundayız diye de yeni bitkileri de bulamıyorum. Seralarda bile yetiştirmek bu sıcaklarda çok zor. Yeterli üreme boyuna demek ki canlılarımız ulaşmıyor ki listeler çok gelmiyor. Gelen listeye de türler çok eksik oluyor. İstediğimiz bitkileri bulamıyoruz. Ama sonbaharın yaklaşmasıyla beraber hem şu sağ köşemiz, hem bu orta bölmemiz ve hem şu kayaların arkaları yeni bitkilerle, yeni renklerle, yeni görselliklerle bize eşlik edecekler diye tahmin ediyorum.
O zamana kadar zaten akvaryumumuzda adam akıllı oturmuş olacağı için yeni gelecek bitkinin de adaptasyon sürecinin çok daha kısa süreceğine eminim. İlk kurulum, ilk emekler bu işte çok zor. İnsanın hani böyle şevkini kaçıracak kısımları oluyor. Ya olmayacak mı, etmeyecek mi derken sabrettikçe gördüğünüz gibi akvaryumumuzun yeşillenen alanı gün geçtikçe büyüyor, gün geçtikçe büyüyor. Hatta yakında biz burada budamaya bile geçeriz gibi gözüküyor. Çünkü baksanıza şu kısmı arkadaşlar, bildiğiniz vallahi böyle hani öbek öbek, şuraya bir makas atıp düzleştirmek gerekiyor. Burada bazıları çok şekilsiz, biçimsiz uzadılar. Onları da makaslayıp şekle soktuğumuzda akvaryumumuzun görseli çok daha güzel olacaktır. Ama dediğim gibi hala biz emek aşamasındayız, sabır aşamasındayız. Ha, Otocincluslar ne yapıyorlar? Ara ara böyle sağlam tutunamayanları kopartıp atıyorlar. Hareketli balıklar. Her güzelinde bir küçük kusuru olsun. Baksanıza kafayı nasıl sokuyor şeyin içine. Kumun içine. Çok çalışkanlar ama arı gibiler yani. Hiç durmuyorlar arkadaşlar. İşleri, güçleri 24 saat çalışmak. Hatta geçen gün bir şey için elimi soktum akvaryuma. Elimi soktuğumda iki tanesi direkt elime yüzüp yapıştı. Başladılar elimi kemirmeye. Vay be dedim ya, masaj da yapmaya başlamışlar. Masaj yapan balıklar. Elimde bir yara vardı. Acaba oraya gelirler mi falan gibi düşündüm. Kabuk bağlamıştım. Orasıyla hiçbiri ilgilenmedi. Elimin üstünde gıdıkladılar beni bol bol. Onları öyle hissedebildim. Su değişimimizin üstünden 24 saat geçti. Her şey yerli yerine oturdu pırıl pırıl. Yavrularımızın ikisi de gayet sağlıklı büyüyor. Artık Edi ile Büdü mü olur? Aslı ile Kerem mi olur? Aşıkla maşuk mu olur bunlar bilmiyorum. İnşallah büyürler. Bu iki yavruyu da olsa en azından sistemimizde aldığımız yunuslardan yavru aldığımız ilk iki yavrumuz olurlar diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Brikardilerimizin hatırlarsınız lambasını aydınlatmasını öteki sisteme çevirmiştik. Güzel çözünürlüklü olanları. Şöyle onlara daha gün doğmadı. Gün doğmasa da ikisi de karanlıkta. Bu kaya aralığını <clears throat> yuva belirledikleri için mutlu mesut takılıyorlar. Sarı prenseslerimizin ışıkları kapalı. Buradaki ışıklar yanıyor. Onun da sebebi burası 24 saat ışık altında bu yavrular. Artemia çıkartıyor olmamız. Bugün de yine artemiaları çıkacak. Güzelle, sağlıklı, keyifle beslenecekler. Bir de şöyle yine bir High-tech'imize bakalım. High-tech'te de her şey yerli yerinde, her şey keyfinde. Hiç kimseye daha gün doğmadı orada. Yellow pingularımız ve votozlarımızın, çöpçülerimizin olduğu akvaryumda da keyifler gayet yerinde. Her şey oturmuş durumda. Ve işte sabah aydınlığının yansımaları var. Onu çok göremiyoruz. Akvaryumlar parlıyor. Ben de hani videomuzun sonunu çekiyorum bu an bir yandan. Herkesin keyifleri yerinde.